Arkadaşlar, tuzlu kesme kurabiye için 125 gram margarinim var. Üzerine yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 tatlı kaşığı elma sirkesi, 3 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Malzemelerin hepsini iyice karıştırdım. 1 çay kaşığı tepeleme kabartma tozu ve yaklaşık 5-6 su bardağı civarı un. Güzelce ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında diye tabir ettiğimiz hamuru yoğuruyoruz. Hamurumuzu bir merdane veya oklava yardımıyla arkadaşlar şöyle dikdörtgen olacak şekilde veya kare fark etmez açıyoruz. Ara ara oklavayla şöyle dört bir kenarını düzeltip formun bozulmamasını sağlıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta yapabiliriz arkadaşlar. Bir parmak kalınlığını açtığımız hamurumuzun üzerine arkadaşlar yumurta akını böyle her tarafına güzelce sürüyoruz. Yumurta akının her tarafa eşit geldiğine emin olalım arkadaşlar. Şöyle güzelce sürdük. Üzerine şöyle bolca beyaz susam serpelim. Susamları serptikten sonra şöyle oklavayla üzerinden geçiyorum ki iyice içine sinsin ya da elimize şöyle bastırabiliriz. Hiç fark etmez. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar kesmeye başlıyoruz. Şöyle bir oklavadan yardım alacağım düz kesmek için. Kurabiyelerimi tepsiye yerleştiriyorum arkadaşlar. Kurabiyelerim hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 160-170 derecelik fırında pişiriyorum. Tuzlu kesme kurabiyemizi fırından çıkardım arkadaşlar. Şu an çok sıcak. Altı da nar gibi kızarmış. Çok güzel bir şekilde. Şimdi ilk sıcaklığın çıkmasını bekliyorum. Daha sonra servis tabağına alacağım. Gönül rahatlığıyla tariflerimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.